Selamünaleyküm arkadaşlar. Çölde en kolay şekilde 9 kutu nasıl açılır? Şimdi size onu göstereceğim. Yine her zamanki gibi bu bonusları basıyoruz. En güzel puanı kutu açarken hastane veriyor. Çok fazla jeton istiyor gibi gözükebilir ama bakın tek seferde bütün kutular açılıyor. Şimdi biz bunu sıfırlıyoruz. Şimdi sıra ikinci 9'u açmaya geldi. 223 milyon puan verdi. Şimdi tabi şeyleri açarken en güzel kısım da şu jeton fabrikaları. Bakın 55 milyon verdi. Yani kısadan 9 kutu açmak isterseniz kesinlikle hastane. Bu kadar.